Yok ya, o güvenlik kameraları söküldü Zeynep'ciğim. Zaten sadece kapıcı seyrediyordu onları. Ay seninle ilgili bir konu değil, sen niye rahatsız oldun ki ben onu anlamadım. Ha o zaman geliyorsun. Evet yine Burhan'ın evdeyiz ama bu sefer baş başa kalacağız. Menü de iyi, sevdiğin yemekleri yaptırıyorum. Tamam aşkım, yarın görüşürüz o zaman. Hadi öptüm.
Oo abi, iş aldı yürüdü ha. Düğün ne zaman? Smoking falan alalım.
Vallahi maşallah deyin. Hayatım şahane bu aralar. Şu yılbaşı ağacını da getirsinler de bir gözümüz gönlümüz açılsın be.
Yalnız Sacit, bildiğimiz gibi bir yılbaşı çamı değil bu yani. Bayağı böyle bir heykel sergisi gibi bir şey ha.
Hadi ya.
Vallahi.
Abi ben gelirken gördüm bir tane. Böyle Alice'in etekleri gibi ışıkları vardı. Yılbaşı ağacı gibi süslemişler.
<laughs> Ben de kebapçının önünde gördüm böyle penguen ailesi. Dizi dizi. Ya çok şirindiler ha.
Ya Nişantaşı'nın böyle aktivitelerine bayılıyorum be kardeşim. İnsan Avrupa'da yaşadığını hissediyor, yemin ederim ya. E vatandaş da sokakta yürürken bir yandan modern sanat seyrediyor. Şu güzelliğe bak. O ne be?
Sütçüoğlu muhallebicisinin önüne sokak sergisine ait heykeli dikmeye geldik.
Şaka yapıyorsunuz değil mi? Kameralar nerede? Kardeşim dalga mı geçiyorsunuz siz? Bize yılbaşı ağacı dediniz, biz onun için imza verdik.
Yılbaşı ağacı zaten. Sadece yorum farkı var. Sanat da budur zaten.
Allah Allah! Biz yorum farkını anlayamıyor muyuz? Biz böyle angut muyuz? Getirin bize Alice'in eteklerini, getirin o penguen ailesini. O tamam, başınla birlikte. Ama bu olmaz. Burası aile mekanı.
Kardeşim muhallebi değil, don satıyorsunuz zannedecekler yani.
Evet.
Abi öteki ağaçlar ne güzeldi. Bunu hangi hıyar yaptıysa.
Ben yaptım.
İlginç bir çalışma. <laughs>
Ha sanatçı sizsiniz. E bu şahane. Birader nedir şimdi bu Allah aşkına böyle takım taklavat her şey yerinde bir herif?
Düzgün konuşun. Bu Michelangelo'nun David'inin bir replikası.
Birader ben ne Michelangelo tanırım, ne David, ne de replikas.
Replikas müzik grubu abi.
Her neyse. Benim bir dayım var, onu tanırım. Kendisi Tahsin Sütçüoğlu. İnanıyorum ki kendisinin bu heykele tepkisi çok büyük olacaktır, onu söyleyeyim.
Ha, isimler havalarda uçuşacaksa ben de Taygun Mirsat, deneysel fotoğraf ve heykel sanatçısıyım.
Deneme. Ne olur deneme. Bak bunu denemişsin, olmamış. Bu ne Allah aşkına böyle kırmızı silip falan?
Sizin sınırlı vizyonunuzla anlayabileceğiniz gibi anlatayım. Bu sanat tarihi açısından önemli bir eserin tarafımdan Yılbaşı teması düşünülerek ve yorumlanarak kotarılmış bir hali.
Süper. Siz bunu kotara durun. Ben o yılbaşı mesajını hiç almadım. Yani mesaj bana geçmedi. Demek ki neymiş? Sanat değilmiş.
Sanat her zaman halk için değildir ama.
Oo, yalnız birader biz o konuya girersek hiç çıkamayız ya.
Ama Sacit Bey, imza atıp onaylamışsınız. Ben bunu buraya koymak zorundayım.
Olmaz birader, koyamazsınız. Şeyi getirin, bunu götürün, penguen ailesini getirin. O olur bak. He.
Elimizde kroki var. Buraya koymak için peyzaj planı da yapılmış bunun.
O zaman buyurun mutfağa koyalım.
O zaman gelen geçen halk nasıl görecek?
Ya bak, hani sanat halk için değildi? Taygun arkadaşım, bak kendinle çelişiyorsun, olmuyor. Hadi al Davut'u gazla, hadi.
David. Bakın burada benim bütün sanatçı hassasiyetimi paramparça ettiniz. Agresif olmak üzereyim.
Yerim senin agresifliğini. Allah Allah. Yalnız ben peşinen söyleyeyim. Yarın sabah bu heykel buradan toz olsun. Ben sorumluluğu üstüme almam, o kadar.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Yo vallahi ben vatandaşın tepkisini kotarması açısından şey yaptım.
Bu heykele burada bir şey olsun. Yarın sanat düşmanları diye gazetelerdesiniz. Ortalığı ayağa kaldırırım.
Ne? Olmaz olmaz. Gazeteler falan olmaz.
Benden söylemesi. David'in başına bir şey gelirse yarın vandalizmden, heykel kırıcılıktan, sanat düşmanlığından ana haberdesiniz.
Davit'e değil de hani bize bir şey olmasın, sana bir şey olmasın Allah korusun değil mi? <clears throat> Bak Tayguncuğum, medyayı şey yapmayalım diyorum ben. Çünkü benim siyasi akrabalarım falan var. Onlara laf gelsin istemem. Çok üzülürüm.
Bakın Sacit Bey, belediyenin kararıdır bu. Siz de onaylamışsınız. Zaten ocağın ilk haftasına kadar duracak o kadar. Sorun çıkarmayalım bence.
Öf ya. İnsan en azından ne bileyim bir Noel Baba kıyafeti falan giydirir üstüne değil mi?